No, I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it.
Evet arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. <laughs> Bugün yeni intromu görmüş olmalısınız. Sizce nasıl? Beğendiniz mi? Eğer beğendiyseniz yorumlara yazabilirsiniz. Güzel yani, yeni yaptım onu. Uğraştım birazcık. Değişiklik olsun istedim. Her neyse arkadaşlar, bugün Bruje Kenichi'yi tanıtacağım. Bu değiştirdim çıktı Bruje Kenichi. 200 spinle bir bu. Bu şey galiba Rock Lee'nin gücü animede. Her neyse arkadaşlar, video hoş geldiniz. Her neyse, tanıtmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, bugün yine şimdi ilk skill'den başlarsak, ilk skill'i 2000 çakra 25 saniyede bir kullanılıyor. Bu galiba arkadaşlar çakra değil de stamina tüketiyor galiba bu. Pek bilmiyorum ben de. Bu 200 spin'de ay 200. Levelde açılıyor ve 500K 500 bin çak yok 500 bin yen istiyor. Evet. Arkadaşlar bu arada artık görevlerle yapacağım yani. Artık odunları vurmakla işlemiyor yani. Onu fark ettim. Hemen gidelim şunun yanına. Bu arada arkadaşlar ikinci skill'i form açmadan yani vuramıyorsunuz. Hatta deneriz birazdan. Form açmak da öyle çok zor değil. Her neyse arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? <laughs> Bu arada yani bayağı bir güncelleme gelmiş Shindo Life'a girmeyeli. Bu aralar pek video atmıyorum, kusura bakmayın. Yaz saatiniz herkesin inşallah mutlu ve güzel geçer. Her neyse, videoya geri dönersek ise şimdi arkadaşlar geldik. İlk skill 200 level'de açılıyor dediğim gibi. Böyle bastığınız vakit ve havada uçuyorsunuz. Adam atladığınız vakit adamı yukarıya kaldırıyor. Toplam 36K vuruyor. Bu da güzel baya yani. Combo için aşırı güzel bir bloodline. Onu söylemem gerek. Şimdi ikinci skill'ine gelirsek ise bunu sonra deneyelim arkadaşlar. Çünkü gördüğünüz gibi yani forma açmamızı istiyor.
Bu arada arkadaşlar 2500 stamina 30 saniyede bir kullanılıyor ve ne oluyor lan? 400 levelde açılıyor. Son skill'i ise 3000 stamina ve 25 saniyede bir kullanılıyor. Bu da 700 levelde açılıyor. Son skillini hemen gösterelim arkadaşlar. Böyle bir hareket oluyor. Havaya kaldırıyorsunuz. Tekrar aşağı vuruyorsunuz. Bu da 35, yani bu da bayağı vuruyor söylemem gerek. Arkadaşlar gerçi bunlar pek vurmuyor ama combo için kendileri gerçek. Yani combo için kullanılıyor. Şimdi ise gelelim formuna. Formu 50. levelde açılıyor. Ne oluyor lan? 50. levelde açılıyor ve açtığınız takdirde bayağı bir form 1. Bu arada arkadaşlar duvarda artık form açabiliyorsunuz. Yani yere düşmüyorsunuz galiba, öyle bir şey. Bakalım. Bu pek böyle güzel durmuyor. Şöyle normal şeyi seçelim. Gerçi bu hep böyleymiş. Her neyse arkadaşlar, bunun bu arada arkadaşlar normalde böyle 72K vuruyor. Neyse bunu en sonunda gösteririm. Şimdi normal kliği böyle. Nereye bakarsanız, yukarıya bakarsanız yukarıya doğru, aşağı bakarsanız aşağı doğru atıyor. Çakraya 2200, Nine 2400, Tayı 2200, Cana da 2000 veriyor. Bunun E'si yok. Tamam. Şimdi arkadaşlar bunun koruma C'si bayağı bir güzel. Ama ilk önce Q'yu tanıtalım. Q'su bakalım kaç canı var bu arkadaşın. 65K yeter. Q'su böyle adama doğru atlıyorsunuz. O çoklu vuruyormuş bu. Her neyse koruma C'sine geçelim hemen. 50. levelde açılıyor bu arada. Hemen koruma C'si. Koruma C'sini böyle tutturduğunuz adama alıyorsunuz özel bir bölge. Ekrandaki görüntülere takılmayın. Vuruyor vuruyor vuruyor, etrafından vuruyor. 124K vuruyormuş bu da. Aşırı güzel yani. Söylemem gerek. Şimdi ikinci skin'e gelelim. 400 levelde açılıyor. 2500 çakra yani stamina 30 saniyede bir kullanılıyor. Bu ikinci skill'i form olmadan kullanamıyorsunuz. Hemen şöyle hareket adama tıklıyorsunuz. Aa, bunun canı azmış. Bu arada arkadaşlar sonuncu ve ikinci skill'inde adama tıklamanız gerekiyor yani vurması için bizzat. Şimdi hemen bir dolsun da bekleyelim. Ama bayağı bir güzel şimdi söylemek gerekirse. Ama koruma C'si aşırı güzel çünkü 124K vurduğuna göre. Yani bu adamları iki skill ile öldürebiliyorsunuz.
Hemen başlayalım. Adama tıklamanız gerekiyor. Havaya alıyor, kaldırıyor. Her neyse arkadaşlar, yani böyleydi. Güzel bu da. Bunlar geldi combo için yani. Başka çok bir işe yarayacağını sanmam. Şimdi arkadaşlar sonunda göstereceğim şeye gelelim. Bu arada arkadaşlar bunun ikinci formu falan yok yani. Düz bir formla. Birinci formu da 50 levelde açılıyor. Ama baya güzel yani. Öneririm. Ben bilmiyorum, değiştirir miyim? Bu arada arkadaşlar çok garip şeyler olmuş yani. Bosslar falan artık yanında Satoru Akuma mesela yanında Susanoo ile geliyor. Öldürdüğünüz takdirde Susanoo'nun parşömeni düşüyor. Hemen bir göstereyim. Şöyle bir göstereyim de ondan sonra öbür şeyi göstereyim. Evet bakın mesela Satoru Spirit. Bunu öldürünce parşömeni düşüyor. Bu sayede daha hızlı alabiliyorsunuz. Ve var modu kalktı. Yani TN'ye falan nasıl alıyorsunuz hiç bilmiyorum ama <laughs> TN'nin ikinci formu gelmiş. Ona başka bir videoda tanıtacağım. Aşırı güzel o da. Şimdi arkadaşlar göstermek istediğim şey normalde bunun kliği yani benim S1 seviyemde şöyle hepsini vursak toplam 38k vuruyor. Bu kadar mı vuruyor? Kim? 55k mı yoksa daha mı fazla vuruyordu sanki? Dur ya. Dur. Şuna cancel yazalım. Çıldıracağım. Tamam. Şimdi şöyle galiba en dibinde de aynen en dibinde 72k vuruyor normalde. En dibine girmeniz gerek. Daha fazla vuruyor. Fakat şu Jockey Fist'te nedense daha fazla vuruyor. Hemen gösterelim. Öbürkü 72k vururken bu 88k vuruyor. Yani Jockey Fist de güzel. Onun nedenini söylemek söyleyeyim yani. Bu en sonunda böyle etrafına çakra saldığı için daha fazla vuruyor. Böyle çoklu vuruyor. 40k vuruyor yani öyle bir şey. O yüzden daha fazla vuruyor. Onu göstermek istedim. Her neyse arkadaşlar, biraz boş yaptım. <laughs> Bu videoda bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Durun. Allah'a emanet olun. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.